Sakin galiba. Tamam. Şimdi içeri gireceksin. Yurt dışına gitmemek için onu ikna edeceksin. Biraz bağırıp çağırabilir ama sen sakin ol. Yapabilirsin.
Ben niye annemi bekliyorum ki ya? Benim çözemediğim meseleyi annem nasıl çözecek? Eh anne ya. Gel. Gönül.
Bora. Ya seninle birazcık...
Ne oldu sana? Senin neyin var? Ha, iyi misin?
İyiyim ben. İyiyim, merak etme. Sakin ol. Sadece seninle biraz konuşabilir miyiz?
Ben ne söyleyeceğini biliyorum senin de. İyi hadi konuşalım, tamam söyle.
Bora. Bak bu yurt dışı işini bir kere daha düşünsen. Dediğin, istediğin her şeyi yaparım, her şeye razıyım. Ama ne olursun. Beni buradan, sevdiklerimden alıkoyma.
Gönül.
Bora. Bak benim için buradan gitmek ölümden beter olur. Benim bütün hayatım, sevdiklerim, her şeyim burada. Ne olursun. Beni öldür daha iyi. Ama bir kere daha düşün. Lütfen. Bora. Hadi boşalt şu valizi de gitmeyelim ya.
Gönül hadi, hadi çık yukarı hazırlan. Tamam yola çıkacağız, dinlen toparla kendini. Hadi güzelim, hadi Gönül'üm, hadi.
Bora ben... Ya Bora bak yalvarıyorum sana ya. Ne olursun gitmeyelim. Ya ben orada yapamam. Ya gidemem ben. Ya sen bana hiç mi acımıyorsun?
Geç bakayım otur şöyle. Gel otur şuraya.
Gitmeyeceğiz değil mi?
Otur bakayım.
Burada kalıyoruz. Ya burada kalıyoruz de bana, hadi bir şey de.
Bak ben senin üzülmene dayanamam. Ben seni anlıyorum, çok iyi anlıyorum. Ama şartlar bunu gerektiriyor. İstesem de geri dönemem artık. Biz seninle Amerika'da yaşayacağız. Bak çok güzel bir hayatımız olacak. Şahane bir hayat bizi bekliyor. Yapma böyle.
Neden yapıyorsun bunu bana? Ha? Neden acı çektiriyorsun sen bana ya? Niye zorluyorsun ki?
Bak bir ev alırım sana ha? Hani şu yabancı filmlerde gördüğün evlerden birini. İçini nasıl istiyorsan öyle dekore et. Senin zevkine göre döşeyelim. Ne istiyorsan al. Hiçbir şeye karışmayacağım. Orası da senin evin olur. Oraya da ısınırsın ha güzelim.
Ben gelmek istemiyorum. Ben hiçbir yere gelmek istemiyorum. Ne Amerika'yı, ne o evi, ne eşyaları, ben hiçbir şey istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum.
Ben hiçbir yere gitmiyorum, anladın mı? Ben yokum. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Gönül derhal odana git. Eşyalarını topla, yola çıkıyoruz. Bitti hadi.
Çıkmayacağız. Ben çıkmayacağım. İstemiyorum. Ben çantamı falan da hazırlamayacağım.
Ya yeter artık, yeter. Senin bu konuda konuşmaya hakkın yok, bitti.
O ne demek ya? O ne demek? Sen beni yok sayamazsın, anladın mı? Ben gitmek istemiyorsam hiçbir yere gitmem. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Allah Allah, delirdi iyice.
Gitmeyeceğim.
Sus mu? Ya sus be, sus, bıktım senin şımarıklığından.
Ay niye tutturdu acaba gideceğim gideceğim diye.
Sus artık, yeter.
Davayla ilgiliyse.
Gitmeyeceğim dedim ya, gitmeyeceğim.
Bak benim sabrımın bir sınırı var, onu zorlama.
Ama öf yani Gönül sen de ha tutturun. Ne oldu Arzu Hanım? Niye öyle bakıyorsunuz? Gönül'ün ısrarcılığına kızıyorum canım. Belli bu adam sinirli. Niye ısrar ediyorsun? Niye yanına gidiyorsun?
Meltem, bana açıklama yapma. Sizin zihniyetinizi benim içimde, aklımda almıyor.
Hı. Bora'yla Seher'e lafı geçmeyince bana sardı. Ay ben çok sıkıldım. Bahçeye çıkıyorum.
Ben alttan almaya çalıştıkça, ben üzerine gelmedikçe beni çıldırtıyorsun. Ve çıldıracağımı bile bile yapıyorsun bütün bunları. Yeter artık, tamam mı? Senin nazınla, niyazınla, kaprisinle uğraşacak vaktimiz yok. Yürü gidiyoruz.
Ya bırak, ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Bırak.
Yeter artık, çıkıyoruz bir an önce yola, anladın mı? Herkes yeni hayatının ne olduğunu görsün, yürü.
Bırak kolumu, ben hiçbir yere gelmiyorum.
Allah'ım ne oluyor orada?
Ya bırak.
Gönül!
Gitmeyeceğim, bırak kolumu. Ya bıraksana be. Ya bırak kolumu, istemiyorum.
Sana yürü dedim.
Ya bırak ya bırak.
Gönül!
Yeter artık, bu kadar da çok fazla.
Ya bırak. İstemiyorum. Ya bırakır mısın?
Gönül!
Ya bırak. Ya bırak kolumu, canım acıyor.
Gönül yürü dedim. Sabrımı zorlama benim, yürü!
Ya, ya ben hiçbir yere gelmiyorum, bırak.
Gönül! Sen benim karımsın. Ben nereye gidiyorsam sen de benimle oraya gideceksin, anladın mı? Yürü!
Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Gönül sabrımı zorluyorsun, yürü dedim sana ya!
Ya bırak.
Bora yeter! Bırak kızı, bırak!
Yenge sen bu işe karışma, çekil önümden.
Hayır efendim, çekilmiyorum. Ne yapacaksın?
Yenge benim elimden bir kaza çıkartma, çekil!
Çekilmiyorum Bora, ne yapacaksın?
Ya seninle mi uğraşacağım ben, yeter!
Ne yapıyorsun?
Yürü!
Bora bırak, kolum acıyor.
Bora!
Bora nereye gidiyorsun? Bora bırak, kolum acıyor, bırak ya.
Yürü dedim sana, yürü!
Ya bırak kızı!
Yürü o zaman, ısrar etme, yürü dedim, direnme, yürü!
Sana söylüyorum.
Hayırdır, ne oluyor Meltem, ne bu gürültü?
Ne olabilir sizce halacığım? Sizinki yine harekete geçti. Sürüklüyor kızı gideceğiz diye.
Eh be oğlum, bekle dedim ya ben sana.
Ne yapacağız biz şimdi?
Dur sen, ben sakinleştiririm onu.
Ay beni de bekleyin o zaman.
Bora bırak ne olur bırak. Bak canım acıyor bırak.
O zaman beni buna mecbur bırakma. Yürü!
Bora bırak kızı. Bora hiçbir yere götüremezsin.
Karışmayın siz ya, gidiyoruz. Gitmek zorundayım.
Bora! Bora!
Bora, ne yapıyorsun yavrum? Ha?
Anne.
Sakin ol, tamam tamam oğlum.
Anne bırak bizi. Biz gidiyoruz. Yürü Gönül.
Anneciğim, bak ben her şeyi hallettim. Hiç merak etme olur mu? Sorun yok. Sakin ol.
Nasıl hallettin? İnanayım mı sana? Ha? Yok. Yok sen yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Benden ayrılmamak için beni ateşe atıyorsun. Burada tutmaya çalışıyorsun. Yürü gidiyoruz Gönül.
Anneciğim, inan bana. Ben her zaman senin yanında olmadım mı? Ha, sana hep destek olmadım mı? Ben sana ne zaman yalan söyledim de şimdi bir daha yalan söyleyeceğim. Yalan söylemiyorum. Ne olursun inan bana. Her şeyi hallettim.
Bora. Bora ne olur bırak. Bak canım çok acıyor ne olursun bırak.
Gönül gitmek zorundayız. Olmaz.
Ya bırak ne olur bırak.
Bora bırak. Hadi bırak.
Gitmek zorundayız Gönül. Biz gitmek zorundayız. Burada kalamayız. Yürü gitmemiz lazım Gönül bizim.
Ya öldür beni ama ne olursun bırak kolumu ya lütfen.
Hadi anneciğim. Hadi bırak. Bırak. Hadi.
Gönül, kızım iyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Hadi ben seni odana götüreyim yavrum. Gel kızım.
Ee ne oluyor? Biri bana da anlatacak mı? Hala siz neyi çözdünüz? Neyle ilgili davayla mı yoksa?
Meltem, anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Ama şimdi değil. İzin verirsen oğlumla biraz baş başa konuşmak istiyorum, tamam mı? Hadi.
Ama neyi? Ben odamdayım.
Yavrum, bana inan anneciğim. Hiçbir sorun kalmadı. Mahkemeyle ilgili her şeyi hallettim ben. İnanıyorsun değil mi? Sakin ol.
Ben artık neye inanacağımı şaşırdım anne.
Bana inan. Tamam mı anneciğim? Sen bana inan. Hadi gel. Gel anneciğim. Sen güven bana. Hadi benim aslan oğlum. Hadi inan.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.